Selamünaleyküm. Gene ben. Bir devam edeyim.
Merhaba arkadaşlar. Bu şeyle alakalı kanka. Sensör çapıyla ilgili.
Burada mı duracağım?
Ha. Yeter amına koyayım. Sabahtan beri araba sürüyorum, depo boşalmadı. Amına koyayım. Aynı duruyor depo.
Hala mı?
Bir tık düşmüş. Sağ olsun.
Evet düşmüş. Bayağı düşmüş. Önceden buradan baktığımda ben şu çizgiyi çok tık geçiyordu.
Aynen.
Yok.
Ben sana niye 75 vereceğim abi?
75 niye vereceğim sana?
<laughs> Tam o kadar.
Sen bana zaten 100 lira para verdin birader bak. Bu kaç para?
Bence o kurgu murgu değil ya.
Yok kanka ya. Kurgu olamayacak bir şey.
Ben babama sordum. Var böyleleri diyor.
Var kanka ya. Neler neler var ama. Orası gibi duruyor amına koyayım tişört.
Bana ne dedi böyle?
Sen zaten öylesin ya.
Tadella'nın üstünde çikolata var mı?
Sana değil ya. Toblerone olabilir.
Ya.
Toblerone kanka ya.
Yok.
Tadella'nın üstü. Toblerone'dur yani.
Şeyini yemedim de sadesini. Mavilisini yedim. Ya.
Sadelisini nasıl yemedin lan Toblerone?
Fırsat olmadı.
Allah Allah. Ben de mavilisini yemedim amına koyayım.
Mavilisi şey gibi. Sanki içinde bozulmuş bir şey var. Ne denir ona? Pirinç patlağı ama böyle ısırırsın o parçalamaz, böyle ezilir. Öyle.
Plastik köpük.
Hı hı. Full HD'de de şey göstermiyor ya. Ne kadar süre çekebileceğimi.
Zaten şey yapmıyor mu? Bir saat bir saat çekmiyor mu?
Öyle mi?
Ben de öyle. Bir saat.
Full HD'de falan ne kadar yok. 4K'da gösteriyor yarım saat bir saat diye.
Bunu bilmiyorum da benim telefonumda şöyle. Bir saat çekiyor. Videoyu bitiriyor, otomatik tekrardan açıyor. Aynen.
Onun makbulü yarım saat yani.
Hayatındaki en büyük hayal kırıklığı ne senin?
Bir saat sürmesi.
O yarım saat de kısa geliyor ya.
Böyle hayal kırıklığı mı olur lan?
Ne çekeceksin ki oğlum?
Ya adamına göre değişir. Sen video attın ya geçen gün.
Hı hı.
YouTube benim sigaraya bir şey dedi mi?
Yok, hiçbir hak mak gelmedi. O şarkılardan da gelmedi.
Aa.
Ha. Çok legal bir video oldu.
Çok şaşırdım amına koyayım.
Ben daha çok şaşırdım. Ananı sikeyim, çok korktum. <laughs> Bak. Doğru diyorsun ha.
Bu daha gelene kadar ha. Canlı konum atmış amına. Bir saatim dur lan bilmiyorum nasıl ya. Bu daha eve geçer amına koyayım. Ne kolum aynı yerde duruyor lan bu. Kaza mı yaptı lan ha?
<laughs> Kazanmıyorum.
Niye sıkılmış?
Nerede ya?
Havalimanının orada.
Ha.
Au.
Buraya 10 de. Şöyle şuraya 10 dakikaya gelir.
Yarım saati var ya.
Buradan da buraya 15 dakikaya gelir.
10 bilemedin 12 dakika oradayım.
Koydu gitti ya.
O gün benim kafama fırlatıyordu küllüğü amına koyayım.
Sen hak ediyorsun.
Ben bir şey yapmadım ya.
Kardeşim sen arkadaşını sattın.
He arkadaşı sattık ama vay amına.
<laughs>
Keşke satsaydım da öyle muamele görseydim amına koyayım. Oğlum hak ettim diyorum.
Ya ama satılır da biliyor musun o da yani. <laughs>
Oo.
Oo.
Ne oluyor oğlum?
Arkada mı?
Önde, burada. Sol ön.
Senin beynin mi yetmiyor amına?
Şuradan geldi.
Ya aman be oğlum.
Ben bagaja gidiyorum. Bezler kurumuş mu? Ya da götürmüş müyüm eve?
Oha patlayacağız. Yangın tüpü.
Tüplü diyor.
O sana verdiğim yangın tüpünü şuraya koysan.
He.
Ambeleye gelirse yapıştırırız. Ambele nedir? Anlat.
Bele nedir? Turboya giden yağ hortumu
Evet.
delinirse.
Şöyle yapayım.
Heh.
Heh.
Turboya giden yağ hortumu delinirse okul ampulü gibi amına.
Niyetimiz çalıp çıplak değil.
Turboya giden yağ hortumu delinirse
Bizim Emre abi de şurada bir yerde oturuyor.
bu ne amına koyayım?
Amına koyayım, ETS'de şehir içine giremezsin, bunlar giriyor. Hadi bak.
ETS otobüs geliyormuş.
Ne yapayım ama? <laughs> Bizden kim seviyordu ETS'yi çok oynamayı?
Ben.
Siktir. Sen sevmiyorsun.
Bir de Berat seviyor.
Berat.
O çok mu?
Yasin de seviyor.
O ikisi çok seviyor.
Muhabbet oyunu ya, başka bir şey değil.
Kanka biz hep takla atıyoruz ki daha ilk virajda amına koyayım.
<laughs> Bizde.
Size ben diyorum 60'la girin, ben 100'le giriyorum amına.
Ama sen giriyorsun.
Giriyorum takla atıyorum ama.
Çıkıyorsun. Sen çıkıyorsun da bazen.
Bazen işte. 10 kere giriyorsam bir kere çıkıyor.
Ben daha viraj alamadım hiç.
Benim araba galiba yağ yakıyor. Bugün iyi çekti.
<laughs>
Pirzola biftek, kaymaklı ekmek Ali.
YouTube'a alet olduk amına.
Ne haber yavrum?
İyi canım sen.
İyi, çok iyi.
Kanka yollar bir kalabalık amına koyayım.
Ben de diyorum sen niye o nerelerden geliyorsun amına koyayım?
Geri göç ediyor herkes amına koyayım. Tutumu da alacağız mı?
Onur'u aradım açmadı.
Tut falan ya.
Arayın o zaman.
Onur denizde en son.
Denize mi?
Ha.
<laughs> Anladı bizim götürmeyeceğimizi.
Sen
Kanka böyle şey hala teklif etmedim.
Ara o zaman tutumu.
Tutumu ayıp olmasın. Dün de şey demiştik ya.
Ha. Ara ara.
Ne yapıyorsun? Niye? Oğlum dışarı çıkıyoruz, geliyor mu? Lan şimdi çağırdım ya amına koydum sana. Geliyor mu?
Şu adama sansür atmaktan yoruldum yemin ederim.
Sen geliyor mu gelmiyor mu? Sana ne bırak, neredeysek neredeyiz? Hadi o... Ya. Oğlum gelsin mi ya?
Hadi hadi gelsin ya hadi.
Tamam ha, tamam hadi gel gel. Hadi oğlum şu an çekimdeyiz, hadi kapat.
Ali galiba araba yağ yakıyor ha. İyi gidiyor.
Amına koydum uğraştırıyor beni.
Ne yapıyorsun lan?
Aynı be baba. Gel. Öyle s**k. Oo.
Be dur be.
Hadi in. Oha amına.
Tamam. <laughs> Bunlar nasıl?
Abu.
Hadi gidelim.
Bir şey olmaz ya, benim kafama da bagaj düştü. Arkada oynayan şey. Tutum.
Ali 155 abi.
Tutum.
Açılmıyor mu bu?
Ali senin mi kapın açık?
Tamam.
Ses sistemini tutuyorum elimde amına koyayım.
Bir Şuna çevirmeye girmeyiz amına koyayım.
Sesi kesildi bunun diyor.
Var oğlum bu ses.
<laughs> Ne?
Tutuş çevirmeye girene uyuyor numarası.
Düşmem değil mi artık? Lan benim bir şey kaldı amına.
Çekik anladım. Nerede?
Bilmiyorum.
Allah. Kafanda yok.
Kaldırma koydum değil mi?
Oğlum bir tane kalak lan adamın bir çek.
10 lira para verdim o da amınıza koyarım ha.
Döndü.
Yok oğlum ne dönmez. Tutun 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 tutun. Seni nasıl? Ne yapıyor bu? Tutundunuz mu?
He.
Dur şunu ya, açalım şunu ya.
Arkadaki arabaya el sallayacağım şimdi.
Ali telefonun gelmiş amına koyayım.
Geç bin içeri.
Ya hadi.
Hadi hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bunu kime yaptınız? Ali'ye. Başka?
Yok sadece sana yaptık.
Alındın mı kanka?
Çok alındım amına koyayım.
Seviyoruz seni ha.
Vallahi koyayım sen de olmasan var ya.
Git be.
Evet ben tutum için bir alkış alabilir miyiz?
Hmm. Kimdi o? <laughs>